Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, lime tuhacune fi İbrahim? İbrahim Aleyhisselam hususunda niye deliller getiriyorsunuz? Ve ma unziletit Tevrat vel İncil illa min ba'dihi. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudi olduğunu söylüyorlar Yahudiler. Öbürleri de Hristiyan olduğunu söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki İbrahim Aleyhisselam önce geldi. Yahudi olamaz. Musa Aleyhisselam sonra geldi. İsa Aleyhisselam sonra geldi. Yani nasıl olacak bu? Tevrat sonra geldi, İncil sonra geldi. Min ba'di. Efela aklınız yok mu ya? Şu anda da aynısını söylüyorlar. İbrahim Aleyhisselam Yahudi diyorlar. Nasıl İbrahim Aleyhisselam Yahudi olsun? İbrahim Aleyhisselam çok önce geldi. dört bin sene, beş bin sene evvel geldi. Musa Aleyhisselam üç bin beş yüz sene. Arada bin sene var. İsa Aleyhisselam ile İbrahim Aleyhisselam arasında üç bin yıl var. Nasıl olacak bu? Yani o kadar garip şey. Ha entum haulâi hacectum fîmâ lekum bihi ilm. Siz var ya siz öyle iddialarda bulunuyorsunuz ki hiç elinizde belge bir şey yok. Fîmâ leyse lekum bihi ilm. Vallahu ya'lem ve entum lâ ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ma kâne İbrahim sonuç. İbrahim Aleyhisselam Yahudi ve la Nasrani. Ne Hristiyan ne Yahudi. Velakin kâne hanifen müslüman. O bütün batıl yollardan meyletmiş, hanif bir Müslümandır. Ve mâ kâne minel müşrikin, müşrik değildi. Şimdi çok garip bir ifade. Müşrik değil ne demek ya? Şimdi demek oluyor ki Yahudilik müşrikliktir, Hristiyanlık müşrikliktir. Yani İbrahim Aleyhisselam batıldan uzak. İnne evlen nas bi İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a en e, mesela Yahudiler İbrahim Aleyhisselam'ı kutsuyorlar. Abraham diyorlar mesela. Abraham. Efendim e, Avrupa'da da var. E, mesela Maria kelimesi Meryem annemizin bir değiştirilmiş şeklidir. Mesela David diyorlar, Davut. E, Joseph diyorlar, Yusuf mesela. Bu Benjamin diyorlar, Bünyamin mesela. Hepsi şey Saloman mesela, Süleyman Aleyhisselam. Onları kullanıyorlar. Ancak yani kendilerine mal ediyorlar. Allah-u Teala da buyurdu ki inne evlen nas bi İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'a en e, layık onun ümmeti, onun yolunda giden lellezine tebauhu, ona uyandır. İşte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun getirdiği din ve hazen nebi vellezine amenu. İşte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve iman edenler. Vallahu veliyyül müminin. Allah iman ehlinin dostudur, yardımcısıdır. Allah bizi dostluğuna daim eylesin.